Şanlıurfa merkezli üç ilde cinsel birliktelik vadi, vadisiyle kandırılıp günübirlik ikametlere yönlendirilen, gelen mağdurları videoya çekip şantaj yapmakta tehdit eden on altı şüpheli yakalandı.
Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince sahte sosyal medya hesapları üzerinden cinsel birliktelik vaadiyle kandırdıkları kişileri günübirlik evlere yönlendirip görüntülerini çekerek şantaj yaptıkları ve silah zoruyla tehdit edip para aldıkları belirtilen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı. Yaklaşık üç ay süren çalışmanın ardından zanlıların bu yolla üç milyon lira haksız kazanç elde ettiklerini tespit eden ekipler Şanlıurfa, Konya ve İstanbul'da eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda on altı şüpheli gözaltına alınırken yapılan aramalarda üç tabanca, iki tüfek, bu silahlara ait çok sayıda mermi ile dijital materyal ele geçirildi.